Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir etkinliğimiz var. Bugün The Galaxy diye bir etkinliğimiz var ve bu etkinliği hep birlikte sizinle göreceğiz. İlk oyunumu sizinle birlikte oynayacağım. Umarım sizlere güzel bir video çıkarabilirim. Şimdi hemen maç aramaya girelim. Maçımızı arıyoruz. Şanssız on kişi, pardon dokuz kişi. Kendim şanslı olduğum için geriye kalan dokuz kişi şanssız oluyor. O yüzden şanslı dokuz kişiyi bulduk.
Bana kelime oyunu yapma ulan.
Hemen şu Mammameta'yı bir kesmemiz yok mu peki arkadaşlar? Yokmuş arkadaşlar. Özür dilerim. Aha bu. Arkadaşlar burada bir takım talihsizlikler. Aha. Oy, yalnız bir şey değil mi? Adama güzel kase attım. Ölmeyeyim de. Bak ben burada ölürsem çok tak çok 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 talihsiz şeyler olur. Yalnız adamın aldığı kili ben aldım. Benim için gayet güzel. Aha. <laughs> Öyle dibime girersen naneyi yersin. Ah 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 ah. Puh! Güzel başladık ama devamı gelmedi. Devamı gelecek. Bir sonraki maça. Gelecek. Gelecek. Mehmet kim? Bizim kulüp ne durumda? Bakalım kaç kupon? Oy, bir milyon kupa olmuşuz ha. Kanka ben veremiyorum yetkiyi bilmem ne. Abi oradan yetki sar bakayım. Elmi yancısı kupa kasacak. Bak sürekli aktifler ha. Lan yüz kişilik kota var. seksen altı kişi dolmuş bak. Ben bu işi biliyorum ya galiba. Dur şuradan sohbet edebiliyor muyuz? Sağ yazayım. Sağ arkadaşlar, ben piwe. Bakalım birisi yazacak mı acaba? O aktif olan var mı çok merak ettim şu an. Beni boostlayacak var mı yazayım mı? Beni boostlayacak var mı? <laughs> Böyle böyle bence oy oyunu öğrenebilirim. Bilmiyorum. Boostlayacak var mı? Birisi yazıyor ama. Neyse üyelere girelim. Oğlum yirmi üç bin kupalı adam bizim kulübümüze gelmiş. Tamam boş ver. Biz kendi kendimize yapacağız bir şeyler. Sıkıntı yok. Lucian main olan insanın ne yapması gerekiyor? Lucian'a benzeyen bir char oynaması lazım. Gelin buraya abi. Gel. Vur abi. Bir tane daha vur. Tamam. Bununla ne kadar uzaktan vurursak o kadar güçlü vuracağız, değil mi? Ben şimdi nane yemediniz mi? Ben şunlardan toplayacağım. Toplayacağım. Madem böyle oynanıyor bu oyun arkadaşlar, ben de böyle oynarım. Sıkıntı yok. Kutuları biriktireceğiz. Ondan sonra milletin millete talihsiz şeyler yaşatacağız. Şunu da aldık. Aha. Aha. Oy. Oğlum çok güzel kase attım he. Bak üstümde altı yük var. Şimdi benim karşıma çıkıp da birisi tek atarsa bu oyun cidden bozuk demektir ya. Bak beş bin iki yüz canım var. Aha. Ah. Ah ah ah. Ah. Vur lan bir tane. Tamam nice. Bak üstümde sekiz yük oldu. Tamı tamına sekiz yük oldu. altı bin canım var. Eğer ben bu maçı da kazanamıyorsam zaten oynamayayım bu oyunu. Şu ultiyi basacağım bak buraya, birisi almasın diye şunu.
Bak böyle bir şey mümkün değil. Yani sen niye bu kadar kocamansın? Bak o kadar vurdum. Puh! Böyle oyunun var ya. Ya ben bu bak bu videoda birinci olmadan bitirmeyeceğim. Tamam, rütbe atladık. Ya oğlum bak beni bana davet atıp durmayın lan. Çok fena tilt oldum. Birinci olmadan bırakmayacağım bu videoyu. Bu, bu videoda birinci olacağız. Bu videoda birinci olacağız bak. Yemin ettim bak, yemin ettim bak. Birinci olursam video biter. Al, videonun başlığı da bu. Birinci olursam video biter. Burada birileri var mı? Ama bir şey söyleyeceğim yani. Bak. Oğlum çok zor oyun ya. Benim bir Elgato almam lazım. Ben bir Elgato alayım da telefondan oynayayım en iyisi. Birinci olursak video biter. Videonun başlığı da bu. Aynen. Gel. Gel. Talihsiz şeyler yaşayacağız. Bu ne yapıyor? Ben sıkıştım burada. Ben burada sıkıştım. Naneyi de yedik. Ben gidip yük alacağım abi. Ben buradan buralardan yük toplayacağım. Gram umurumda değilsiniz. Harbiden gram umurumda değilsin. üç tane, tam iki tane topladık. <clears throat> Siz savaşın. Ben de size bir takım talihsizlikler öğreteyim. O ne oğlum, ayı mayı attı bu ya. Lan git koş hoş. Tuh. Ayı mayı var lan arkamda. Arkadaşlar. Ya ama var ya. Aman ya. Neyse dördüncü sıra da iyidir. Sıkıntı yok. Hala birinci olamadık. Hala birinci olamadık. Birinci olacağız. Genelde açık alanları olan haritalarda iyidir. Birinci olacağım. İnat ettim. İnat ettim. Ben birinci olana kadar bu video çekilecek. Gel bakayım şunu kıralım. Ben birinci olana kadar bu video çekilecek. Selamun aleyküm adaş. Adaş selamun aleyküm. Senin mermi şu an bitti aslında. Sana savaş açmak isterdim ama ve lakin ki. Aha. Hoş abi hoş. Tamam istemiyorum git. Bu oyunu gerçekten dikkatli oynamak gerekiyor. Valla Brawl Stars deyip geçmeyin. Yemin ederim çok zor oyun. Allah çarpsın bak. Hayatımda bu kadar zorlandığım bir oyun hatırlamıyorum galiba ya. Şu ikinci kutucuğumuzu da aldık. Ben kutu toplamaya gitsem. Beni salsanız. Aha. Lan geç şuradan geç. Allah'ına onu ben alayım. Ne olur ben alayım onu. Şimdi bunu aldım, ne oldu? Oy! Aha hızlandım. Ayıktım. Aha. Güçleniyorsun sen bunu alınca. Aha bir tane daha aldım. Aha. Buna savaş açsam ne olur? Ha bak ben o kadar güç alıyorum hala benden güçlü ya. Olmuyor böyle bak. Kardeşim git git istemiyorum. Gücüm de bitti zaten. Dört kişi kaldık. Ben bu adamı nasıl alayım şimdi? Adamın üstünde altı tane yük var.
Bak bir tane vurdu bana. Yemin ederim bir tane vurdu ve yok oldum. Marco neymiş o hero? Ben de o hero'yu deneyeceğim. Nerede o hero? Nerede o hero? Savaşçılar. Nita Rosa. Bende yokmuş lan o. Bunu yükseltsek. Yükseltelim bakalım. Bir de bunu deneyelim. Belki bu daha şanslı gelir. Piwe ama bir şeyler deniyor muhabbetindeyiz arkadaşlar. Piwe ama bir şeyler deniyor. Bu arada yorumlarda daha iyi oynamamı sağlayacak şeyler varsa ve bana söylerseniz çok sev- çok sevinirim gerçekten. Sen ne yapıyorsun? Bir tane daha ben vurabilir miyim? Teşekkür ederim gerçekten. Eğer onu alamasaydım çok üzülecektim. Tamam, şu an üç yükle başladım. Herhalde bu maçı kazansam artık kazanırım diye düşünüyorum ya bu maçı. Ha, kazanamaz mıyım? O ne lan, ne yapıyorsun sen? Şarap gibi bir şey atıyor. Hoşt. Aa, ne kadar garip şeyler var ya. Bir dakika. Ha, ben gidip şuradan kutucuğumu kesebilir miyim? Teşekkür ederim. Kimseye karışmayacağım bak. Aha. Selamun aleyküm. Şuna bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Tamam, şu yükü aldık. O ne oğlum, sen neler atıyorsun öyle? Bak adamlar şeker falan atıyor ya. Boncuk atıyorlar anasını satayım. Ultimi atalım. Ultim, ultim iş yapacaktır. Şunu alabilir miyim? Ben burada sıkıştım yalnız. Çok fena sıkıştım. Bir şey diyeceğim. Bu maçı alabiliriz arkadaşlar. Şu yükü ben alsam öldüm galiba. Bir şey söyleyeceğim. Üstümde yedi yük var. Ölmek istemiyorum. O ne? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Attım ultimi. Hesaplaşma. Hadi oğlum, kazandık. Bu sefer yapabiliriz. Bu sefer yapabiliriz. Bu sefer yapabiliriz lan. Hayır, hız alacak. Vur bir tane daha. Oo. Gerçekten şu anda o kadar rahatladım ki. Demek ki çare Nita'daymış arkadaşlar. Biz yanlış yoldaymışız. Tamam, ben çözdüm şimdi olayı. Kolaydı. Ayağımla oynadım. Gerçekten bu kadar kolay olduğunu bilseydim böyle yapmaya devam ederdim. Bakın bana şöyle, ben videodayken istek atmazsanız çok sevineceğim. Video dışında oynayabiliriz ama şu anda videodayım. Gayet güzel. on kupa daha kattık. Şimdi yapmam gereken şeyleri bilmiyorum. O yüzden bu videoyu şu an burada bitireceğim. Çünkü e, videonun başlığı zaten maç kazanırsam biterdi. E, o yüzden videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar ne yapmam gerektiğini yorumlarda belirtirseniz çok tatlı olur. Çok mutlu olurum. Ben de ona göre e, bir yol almaya başlarım.
Ee, oyunu çok fazla oynamam gerektiğini biliyorum. Çünkü oyunu gerçekten zor. Yani bilgisayarda zor, telefonda zor değil. Ama telefonda da çekmek için de Elgato'ya ihtiyacım var. O yüzden Elgato'ya üç bin beş yüz lira vermek yerine bilgisayardan çekmek daha mantıklı geldi. Ee, dediğim gibi videonun altına yorum yaparsanız neler yapmam gerektiğini, püf noktaları, ben de sizin yorumlarınızı dikkate alarak kendimi geliştirebilirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Hoşçakalın.